Efendim merhabalar. Yepyeni bir yönetici sohbeti videosuyla karşınızdayız. Bugün Ege'nin güzel şehirlerinden Şehzadeler şehri Manisa'dayız. Ee, Manisa'da Beyaz Kule Yönetim Öner Bey'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Şehzadeler şehrimize, Manisa'mıza ve Beyaz Kule ailemize ziyaretlerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Biz teşekkür ediyoruz. Yoğun bir tempodayız. Siz de çok yoğunsunuz. Önce sizi bir tanıyalım. Bir kendinizi tanıtın lütfen.
Ee, ben Öner Mühürcüoğlu, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Bolu doğumluyum. Ee, yirmi iki yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra iki bin on bir yılında emekli oldum. Yaklaşık beş yıldır bu sektörün içerisindeyim. Manisa'mızda site yönetimi, gayrimenkul alanında ve inşaat bakım onarım tadilat alanlarında Manisa'mıza ve İzmir'imize hizmet veriyoruz.
Süper. İzmir'de var mı?
İzmir'de de var. İzmir'de de yaklaşık dört tane projemiz var. Ayrıca e, özellikle Menemen tarafı, Bornova taraflarında tadilat bakım onarımı, Çeşme taraflarında peyzaj işlemleriyle ilgili faaliyetlerimiz devam ediyor.
Bayağı kapsamlı bir aslında sadece yönetim değil, e, sektörün diğer ihtiyaçlarına da karşılık verecek bir yapılanma var anladığım kadarıyla.
E, sitelerde ve apartmanlarda olması gereken A'dan Z'ye her şeyi on yedi artı bir personelimizle hizmet vermeye devam ediyoruz.
Hizmet veriyor, süper.
Evet.
on yedi çalışan var. Artı bir kimdir acaba? Apsiyon.
Apsiyon tabii ki çözüm ortağımız, e, hayatı bize kolaylaştıran, sektörü kolaylaştıran çözüm ortağımız.
Eyvallah. Çok çok sağ olun. Ee, güzel bir tanımlama oldu. O artının içinde olmak da bize mutluluk veriyor. Orayı soracağım ayrıca.
Tabii ki.
Bölgede sektörün durumunu nasıl görüyorsunuz? Ee, hizmet veriyorsunuz. Hizmeti verdiğiniz kitle hizmeti alıyor mu, algılıyor mu?
Evet.
Nasıl bir potansiyel var sizce?
Şimdi Manisa'da e, sanayi sektörü, tarım sektörü ve hayvancılık sektörü çok olduğu için e, yapılaşma da çok fazla. Bununla beraber e, özellikle site ve bina yönetimleri ile ilgili firmalar yavaş yavaş oluşumlarını tamamlamak üzere ama maalesef yetersiz çünkü çok büyük bir yapılaşma var.
Yetersiz.
Bununla ilgili düzgün ve çalışılabilir firmaların oranı Manisa'mızda az.
Ya, Türkiye'nin aslında hemen her yerinde bu e, açık söz konusu.
Evet.
Çünkü e, köyden kente göç çok fazla oldu.
Evet.
Köy nüfusu çok azaldı, artık kentli nüfus çok fazla. Manisa'da bölgenin aslında büyük şehirlerinden biri.
Evet.
Hep büyük bir şehirdi. Sanayi çünkü hep vardı, tarım zaten vardı. Ben de son dönem gözlemliyorum, çok daha büyüdü tabii. Bir de İzmir'e çok yakın olmak, e, hani Manisa'yı da daha böyle bir İzmir'in bir parçası gibi de kılıyor bir yandan. Bir yandan da aslında uzak gibi.
Tabii ki.
E, orada nasıl bir durum var?
Şöyle bir durum var. Ee, İzmir'de genellikle çalışanların ikamet ettiği yer Manisa ya da Manisa'da ikamet ettiği insanların oturduğu yerler İzmir.
İzmir öyle bir...
Evet.
Çünkü çok yakın, yirmi yirmi beş dakikalık bir yol var.
Ee, yirmi iki, yirmi iki kilometrelik bir yer var.
Değil mi?
Özellikle Bornova, Menemen de aynı şekilde. Yani sirkülasyon e, yoğun bir şekilde devam ediyor burada.
Tabii üniversite de e, Manisa'yı kalkındıran, büyüten unsurlardan biri.
Tabii üniversitenin olması, tabii.
Çünkü Celal Bayar Üniversitesi çok eski bir, köklü bir üniversite.
Evet, evet.
Değil mi? Büyük de bir üniversite.
Öğrenci sirkülasyonumuz çok. Özellikle gayrimenkul alanında e, okulların açılmasıyla çok büyük bir iş alanı oluşuyor tabii ki.
Değil mi? O da bir ihtiyaç doğuruyor.
Tabii ki.
Haliyle de sektör bu yönde de büyümüş oluyor.
Evet.
E, peki sizde şu an kaç site var? Kaç bağımsız bölüm var?
Şu anda bin iki yüz yetmiş iki bağımsız bölümümüz var. on yedi tane sitemiz var. Bir iş merkezimiz var. Ee, İzmir'de de aynı şekilde e, yüz otuz sekiz bağımsız bölümü, dört tane sitemiz var.
Harika. Bir de sanki Çeşme'de konuştuk, daha önce sohbet ettik. Çeşme'de de peyzajla ilgili hizmetler veriyorsunuz değil mi?
Çeşme, evet, Çeşme'de, Bornova'da, Menemen'de, Çandarlı'da e, büyük sitelerin hem e, site yönetim danışmanlığını yapıyoruz. Aynı zamanda peyzaj, tamirat, tadilat, özellikle havuz bakımlarında en iyisi olduğumuzu düşünüyorum.
Süper, harika. Bölgenin tabii havuz kritik.
Tabii.
Havuz işi çok kritik. Çok orada bilen, bilgili, uzman bir ekip lazım değil mi oradaki hizmeti verirken?
Uzman bir ekip lazım. Özellikle Manisa'nın yeni oluşan şehrinde e, bütün sitelerimizde havuz mevcut.
Hmm.
Villalarımızda havuzlar mevcut. E, bu sektörde de bir boşluk var. Onu da e, Beyaz Kule ailesi olarak doldurmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca.
Dolduruyorsunuz. Harika. Peki artı bir oyuncumuz olan e, Apsiyon'la yollar nasıl kesişti?
Evet.
Ne zaman kesişti?
Daha önce bahsetmiş olduğum gibi asker kökenliyim. E, görev yaptığım yerlerde e, özellikle askeri lojmanların yönetimlerinde yer aldım. iki bin on sekiz yılında Manisa'ya geldiğim zaman kendi sistemde bazı aksaklıkları tespit ettim. Bununla ilgili e, neler yapılabilir diye çalışmalara başladım.
Hı hı.
E, yönetim kuruluna seçildiğim anda orada görev yapan bir arkadaşımız artık e, bu Excel'leri, kağıtları bir tarafa atmamız gerektiği ve daha profesyonel bir şekilde insanlara e, doyurucu bilgiler vermemiz gerektiğinden bahsedince bir firma arayışına girdik. Burada bir iki tane firmayla görüştük ama e, sağ olsun Apsiyon'un satış pazarlama ekibinin de bize e, yoğun ilgisinden ve öğretici tavırlarından dolayı Apsiyon'la başladık. sekiz yıldır Apsiyon'la bir fiil çalışıyoruz.
Harika. Bayağı uzun olmuş aslında sekiz yıldır.
Tabii çok oldu.
E, artı biri dolduruyor muyuz? Hak ediyor muyuz orayı?
Artı bir, iki, üç.
<laughs> Eyvallah, sağ olun.
Yani şöyle söyleyeyim, e, dedim, demin bahsettiğim gibi e, yoğun bir iş tempomuz var. Muhasebe personeli bile almamıza çoğu zaman gerek kalmıyor. E, personellerimiz kullandığı program sayesinde e, iş yükünü çok azaltıyor.
Değil mi? Bütün operasyonu rahatlıkla yönetebiliyorsunuz.
Tabii çok rahat. Personellerimiz üç ay, dört ay izin kullandığı zamanlar bile oldu ofise gelmeden.
Oo, ne güzel. Ne, ne güzel. Peki e, en çok hangi özellikler öne çıkıyor bu sekiz yıllık dönemde? Nedir sizi böyle?
Şöyle bizim Manisa'mızda e, talep edilen öncelikle sürdürülebilir, e, şeffaf bir yönetim anlayışını istiyor kat maliklerimiz, sakinlerimiz. Burada e, genel kurullarda özellikle bahsettiğimiz telefonlara yüklediğimiz aplikasyonlarla bizim gelir giderlerimizi, aidat takiplerimizi anlık takip edebiliyorlar. Bunlar da onlar için e, çok büyük bir avantaja dönüyor. E, özellikle aidat takipleri, e, takipleri, e, raporlamalar, denetim tabii iletişim anlatımı da çok iyi.
İletişim anladığım kadarıyla değil mi? Karşılıklı iletişim.
Plaka tanıma sistemleri kullanıyoruz. V R F doğalgaz okuma sistemlerini kullanıyoruz. Yani sitede olması gereken bütün teknolojik unsurlardan ve yeni dün bahsettiğiniz toplantıdaki oluşumları da bundan sonraki süreçte kullanmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Ya hep anlatıyorum, az önce de sohbet ettik ya, aslında böyle çok kapsamlı bir ürün var.
Evet.
Çok fazla çözüm var.
Evet. Evet.
Ne kadar fazla çözümü keyifle kullanırsanız işinizi o kadar kolay yönetirsiniz. Çok daha böyle tek noktadan bütün operasyonu yönetebilir hale gelirsiniz. O artı bir iki oyuncu onu size sağlayacaktır.
Tabii ki yani şimdi Apsiyon'un insanların gözünde sadece muhasebe programı olarak bilindiğini düşünürdük. E, fakat güvenlik konusunda, e, personel yaya giriş sistemleri konusunda, e, plaka tanıma sistemi, otopark giriş sistemleri konusunda çığır açmış bir durumda Apsiyon.
Eyvallah. Çok güzel oldu bu tespitleri. Yani bunları kullanıyor olmanız, faydasını görüyor olmanız harika.
Kullanıyoruz. Birebir kullanıyoruz.
Şimdi az önce tabii asker kökenli olmanız şöyle bir, bir deyim geçirdiniz.
Evet.
Karargah burası dediniz.
Tabii.
Ben de hep aslında bunu kullanıyorum. Karargahtan, Apsiyon'la e, çok kolay bütün operasyonu yazılım altyapısıyla yönetebiliyorsunuz.
Evet.
Operasyon tabii ki sahada arkadaşlar lazım.
Tabii ki.
Onlar hep olacaklar ama bir noktadan e, o bütün bin iki yüz yetmiş iki yedi bağımsız bölümün operasyonu yönetilebiliyor değil mi rahatlıkla?
Evet. Mutlaka. Ya site yönetimi iki e, kollu bir sektör. Sahada mutlaka iyi olmanız lazım. İnsanlara temas ediyor olabilmeniz lazım.
Muhakkak.
Asıl olan da e, site yönetim firmalarının demin bahsettiğim gibi şeffaf bir şekilde insanlara rapor veriyor olması lazım.
Doğru.
E, bu konuda da Apsiyon bizim tek yardımcımız.
Zaten e, tek dokuşta, tek dokunmayla artı biriniz bütün raporları istediğiniz an eğer sistemi doğru kullanır, verileri doğru girerseniz istediğiniz an istediğiniz e, kullanıcıya gösterebiliyorsunuz rahatlıkla.
Artı birimiz. <laughs> Evet. Tabii ki. Ya şöyle söyleyeyim, normalde kat mülkiyet kanununa göre bizim denetlenmemiz gerekiyor belli sürelerde. E, son yaptığınız sistemle artık denetçimiz kendi evinden bizi birebir denetliyor olabilecek.
Harika. Yetkiyi e, verdiğinizde basıyor, raporları alıyor, işini yapıyor.
Aldıktan sonra tabii ki. Zaten yönetim kurulu üyelerimize de Apsiyon'u görebilme yetkisini birebir veriyoruz tabii ki.
Veriyorsunuz değil mi? Süper, harika. Gayet şeffaf, denetlenebilir, yönetilebilir bir sistemle operasyonu götürüyorsunuz.
Tabii ki. Önceliğimiz o.
O da zaten başarıyı beraberinde getiriyor.
Tabii ki. Getiriyor.
Peki son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Ee, kullanıcılarınıza mesajınız olabilir. Manisa ile ilgili bir şeyler söylemek isteyebilirsiniz. Size bırakayım.
Ya Beyaz Kule Manisa'da e, büyük bir aile. Ailemizde var olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız.
Çok sağ olun, ne demek.
E, keyifli bir sohbet oldu. Umuyorum bundan sonraki süreçte de böyle daha da hızlı büyüdüğünüzü görürüz. O bin iki yüz, iki bin iki yüz, üç bin iki yüzlere doğru gider hızlı bir şekilde. Ben onu görüyorum.
İnşallah en yakın zamanda inşallah.
Ee, inşallah o güzel haberler alacağız.
Sağ olun.
Efendim çok keyifli bir sohbeti tamamlıyoruz. Bir sonraki yönetici sohbetinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.